Çok güzel, çok umut veren bir projeyle karşınızdayım. Shell paralimpik sporcularımıza sponsor oldu.
Hem ülkenin hem Shell'in 100. yılına denk geldi.
Ülkenin tanıtım açısından çok önemli.
Tokyo'ya giderken 87 sporcu 15 madalyayla dönmüşüz. Biz istiyoruz ki 15 madalyamız 50 olsun, 60 olsun, 70 olsun.
Shell gerçekten kalplerimize dokunan şeyler yapıyor.
2017'den beri istasyonlarda engelsiz yaşam alanı dediğimiz bir projemiz var.
Ben babama harç çekiyordum. Babam dedi ki başıma halterci mi olacaksın?
6 arkadaş takım şeklinde bir eldivenle antrenman yaptığımızı biliyoruz.
Normalde herkes boş para kaldırırmış 20'yi. Ben 55 kilo kaldırdım. Kendim 36 kiloyum.
Antrenmanları bıraktım. İşe gitmek zorunda kaldım. Mevsimcilik işliğe gidiyordum.
2010'da dünya şampiyonu rekoruyla altın aldım.
İtalya'da 1500 metrede birinci oldum.
Olimpiyat altın rekor.
Hedefim şu anda Paralimpik oyunlarında madalya almak.
Merhabalar. Shell Türkiye'nin katkılarıyla hazırladığım Şelale Kadak ile 15 dakikaya hoş geldiniz. Bugün çok güzel, çok umut veren bir projeyle karşınızdayım. Shell Türkiye ile Türkiye Milli Paralimpik Komitesi arasında bir anlaşma imzalandı ve Shell paralimpik sporcularımıza sponsor oldu. Tebrik ederim öncelikle. Yanımda iki çok kıymetli sporcumuz bizimle. Sevgili Nazmiye Muslu Muratlı ve Mikail Al. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Türkiye Milli Paralimpik Komitesi Başkanı sevgili Murat Aksu bizimle. Siz de hoş geldiniz. Ve de sevgili Emre Turanlı, Shell Turcas Türkiye CEO'su. Hayırlı olsun ve bu destek çok önemli anlıyorum. Çünkü özel sektörden çok da fazla bu alana destek anladığım kadarıyla yok, değil mi?
Evet, maalesef IPC'nin globaldeki Dünya Paralimpik Komite'nin sponsoru olan Toyota'nın bizle imzaladığı, Toyota Global'in imzaladığı bir sponsorluk anlaşmamız vardı. Biz 2-3 seneye yakın bir zamandır Shell'le hep konuşuyorduk ama hem ülkenin hem Shell'in 100. yılına denk geldi. Hem de imza zamanı da 3 Aralık'a Engelliler Günü'ne denk geldi. Onun için de bunun çok hayırlılara vesile olacağına yürekten inanıyorum. Bu bizim için bir ilk Shell. Shell gibi dünya çapında bir global şirketle bu yolculuğa başlamış olmaktan dolayı son derece mutluyuz.
Engelli vatandaşlarımız için hayat hiç kolay değil. 8 milyonun üzerinde Türkiye'de engelli vatandaşımız var. Ve işte kaldırımlar, yollar, mağazalar, hiçbir yer buna uygun değil. Tam rahat diyorsun, kaldırıma arabalar park ettiği için mesela yine engelli vatandaşımız yürüyemiyor, gidemiyor gibi. Küçük şehirlerde daha da Mikail bunu eminim Şırnak'tan geldiği için çok daha fazla yaşıyordur oralarda. Buna rağmen Çok müthiş başarılardan söz ediyoruz. Yani öyle başarılar ki Türkiye'nin aslında olimpiyatlarda çok güzel başarılar gelmeye başladı son yıllarda. Ama paralimpik alanda daha büyük başarılar gelmeye başladı.
Paralimpik oyunlarda ve paralimpik branşlarda olimpiyat branşlara göre daha öndeyiz. Herkes de bunun karşılaştırmasını yapıyor. Ben de diyorum ki bizim buradaki rakibimiz olimpik sporcular veya olimpik komite değil.
Değil. Tabii.
Bizim rakibimiz dünyadaki paralimpik komiteler ve paralimpik branşlar. 21 yıl önce ilk Barcelona Olimpiyatlarına, olimpiyat ve paralimpik oyunlarına tek sporcuyla katılmışız.
Ya.
Madalya bile alamamışız. En sonki Tokyo'ya giderken 87 sporcu 15 madalyayla dönmüşüz.
Müthiş başarı değil mi?
Müthiş bir başarı ama biz onunla yetinmiyoruz.
Müthiş başarı.
Biz istiyoruz ki ilk onda olalım. 15 madalyamız 50 olsun, 60 olsun, 70 olsun. Biz 2028 ve 2032'nin hazırlıklarına bile kafamızda kurgulayıp başladık. Yani biz 2024'te şu anda hazırlıkları yaparken uzun vadede de çalışmalarımıza başlattık.
Paris'e kaç sporcuyla katılacaksınız?
36 tane kota alan sporcumuz var ama kota yarışmaları devam etmekte.
Devam ediyor.
Yaklaşık 70-75 sporcumuzun kota alacağını öngörmekteyiz.
Hemen hemen Tokyo ile aynı olacak.
Tokyo'dan biraz aşağıda, onun da sebebi şu olacak.
Aşağıda.
Bizim tekerlekli sandalye basketbol takımındaki kota alamamasından dolayı maalesef oradan bir kaybımız oldu.
Orada bir düşecek. Peki Shell gerçekten son zamanlarda böyle kalplerimize dokunan şeyler yapıyor. 100. yıla giderken Shell Türkiye böyle bir sporu destek vereceği alanlarda öne çıkarttı. Bir taraftan sporcuların hayatlarına dokunuyor ve çarpan etkisiyle çok fazla insana gidiyor. Bir taraftan da şahane bir Türkiye tanıtımı oluyor aslında. Bu karar nasıl verildi ve senin tabii ki önce tebrik edeyim. Emre biliyorsun değil mi Murat? Su Topu Federasyonu, evet, ikinci başkanı ve gerçekten su topunda da büyük güzel başarılar elde edildi.
Su topçu. Federasyonun ikinci başkanı biliyorum. Milli sporcu kendisi değil mi?
Evet, oradan geliyor.
Şimdi İzmir Belediye kadın takımımız da Avrupa şampiyonu oldu.
Evet, çok güzel başarılar geliyor.
Çok iyi.
Çok acayip güzel. Küçücük dokunuyorsun, gerçekten büyük başarı geliyor.
Bana umut veriyor bu tarz hikayeler. Çünkü işte ne bileyim hepimizin işte çocuğu var, o var, bu var. Hep böyle herkes zorluklardan işte yakınıyor, ediyor falan filan ama burada yani görüyorsunuz hani sporcu olmak zaten zor. Yani olimpiyat sporcusu olmak. Paralimpik sporcu işte biraz önce bahsettiğin sebeplerden dolayı da şehrin altyapısı, osu busu falan çok daha zor. Ve orada öyle başarılar yakalandığını görmek gerçekten aslında bizim bunun içine girince kendimiz umutlanıyoruz bence birçok alanda. Spor aslında işte başarı ve başarısızlık, çalışma ve çalıştığının karşılığını almanın aslında dünyada en <clears throat> eşit şekilde ve performansın en iyi ölçüldüğü, onun parçası olduğunuz zaman birçok hikayenizi de çok güzel anlatabiliyorsunuz. Biz genelde Sporda yaptığımız çalışmaları kendi spor dışı yaptığımız çalışmalarla birleştireceksek eğer öyle bir işe giriyoruz. 2017'den beri engelsiz yaşam yaklaşımı altında istasyonlarda engelsiz yaşam alanı dediğimiz bir projemiz var. Şu an 855 istasyonda. Bunun sayılarını gittikçe arttırıyoruz. Bunun yanında işte TOFD ile yaptığımız bir çalışma var birkaç senedir. Biz senede 10 milyona yakın sandviç satıyoruz, kapalı sandviç. Oradan gelen gelirlerin belli bir kısmı her sandviç başına TOFD'ye aktarılıyor. Kapak toplama projesinin parçasıyız. Hani ondan belki zaten haberiniz vardır, yapıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum hepiniz. Kapak toplama alanlarımız var. Dolayısıyla bu işin bir şekilde hep içindeyiz ve tabii öyle bir konu da olduğu için burası bizim hikayemizle de çok güzel uyduğu için bize çok hem mutluluk verdi hem yani hani böyle ya bu ne alaka denmeyecek de bir şey.
Çok örtüşüyor, evet, çok güzel örtüşüyor. Denmeyecek bir şey. Gerçekten istasyonlar çok şey oldu, engelli dostu. Mesela Nazmiye o Shell istasyonlarına girdiğinde bu gerçekten çok önemli bir şey değil mi? O istasyonun engelli vatandaşlarımıza göre dizayn edilmiş olması. Yani bu
Kesinlikle rampası falan, yani sorun yaşamadığımız yerlerden birileri. Yani mesela AVM'ye girdik, her yer düz ayak. Ama bir cadde üzerinde mağazalar var. Her yerlerde kaldırım. Hadi gel gir o mağazaya.
şimdi kendini anlatmayı çok sevmiyorsun ama senden duyalım başarılarını. Bir arka arkaya sıralar mısın?
Aslında 2005'te başladı benim spor hayatım ama benim spor hayatım da aslında hiç kolay olmadı. Yani ta ki 2012'ye kadar gerçekten çok mücadelelerle geldik yani aslında biz de buralara.
Nereden aklına geldi ben spor yapayım demek?
Normalde basketbol falan çok oynuyordum. Arkadaşlarımla yakar top oynuyordum falan. Böyle bir bayan arkadaş vardı. Dedi ki bizim salona gel de dedi hani bir spor yap. Dedim ne spor, sen önce onu söyle dedi halter. Dedim hayır ben dedim çok zayıfım ve dedim benim dedim fiziğim bozulur dedim. Ben gelmem yapmam dedim. Çünkü ben hedefimde kuaför dükkanı vardı ki zaten de ona da ulaştım çok şükür. Annem yanında söylediği için annem beni sıkıştırmaya başladı. Sonra ben gittim ilkin ama o spordan önce babamın kalbinin temiz olduğuna inanıyorum. Bizim evimiz inşaattı, ben babama harç çekiyordum. Babam dedi ki başıma halterci mi olacaksın falan dedi bana. Gerçekten de gittiğim yerde halter salonu yani. Allah Allah falan yaptım. Masayı sordum ben direkt hocaya. Dedim bu ne? Dedi buna yatacaksın dedi, kilo basacaksın dedi. Tamam o zaman dedim, bu iş benlik. Hoca takıyor, ben kaldırıyorum. Ben yani normalde herkes boş para kaldırırmış 20'yi. Ben 55 kilo kaldırdım.
Daha ilk başlarken.
İlk ve kendim 36 kiloyum. Dedi seni bırakmıyorum. Annem bunu benim yurt dışına çıkacağımı bilse inan yaptırmazdı. İnan.
Ben bilsem inan yapmazdım.
Burada sürekli annenden de bahsediyorsun. Bu anne figürü spor yapan gençler için ne kadar önemli bir şey.
Evet annem.
Yani bir anne çok şey değiştiriyor yani hayatta.
Evet. Annem değiştirdi zaten.
Bravo.
Ankara'dan hoca geldi dediler bana. Dedim ne hocası? Dedi kamp hocası. Kamp ne? Ben bilmiyorum. O gün de sabaha kadar annemle badana yaptık, yaptık, yaptık. Gittim elim yüzüm boya. Dedi hoca ne yaptın? Badana yaptım. 55'i kaldırdım gittim o gün 65 çıktı.
Bu arada inşaatta babama harç çekiyordum dedin.
Evet.
Yani bu kollar zaten güçlenmiş orada.
Evet, evet.
Kampa mı gittin oradan?
Kamp değil. Ankara'da dediler işte şey var, seminer var, işte şu var, bu var vesaire. Buraya geleceksin dediler bana. Gene annem diyor gideceksin diye. Neyse ben gittim. Ankara'dayım. Allah Allah. Bu pasaport falan konuşuyor bunlar. Diyorum ne pasaportu? Dedi işte sen yurt dışına uçuyorsun. Dedi annenle aramayacaksın. Çünkü biliyoruz ki sen bu sporu bırakacaksın. Halterde tek kız da benim. Çünkü federasyon başkanı kızların yapmasını istememiş bu sporu.
Bir de böyle sorunlarımız varmış değil mi?
Evet.
Çünkü erkek sporu.
Halterin göz bebeği kızı benim. Demişler biz bunu götüreceğiz hani hocalar. Sen federasyon başkanına yok da desen bu kız madalya getiriyor.
Kaç yıl öncesinden bahsediyorsun?
2005 gittim uçağa biniyorum ama benim gözümü falan böyle tülbentlerle falan bağladılar.
Ah korkma diye.
Evet bindim. Babamın annemin haberi yok ama. Asla. Ankara'da biliyorlar beni. Ben orada hiç Türkiye şampiyonası falan bilmiyorum ya. Gittim orada Avrupa üçüncüsü oldum. Federasyon başkanı arıyor. Nazmiye'yi kucaklardan indirmeyin. Halter'in göz bebeği oldu. Çünkü 2004 Atina olimpiyatlarına katılmış bizden halterler sıfır çekmişler erkekler. Hani bizde madalya yok.
Yani seni tebrik ederim Nazmiye. Bunun için ayrıca tebrik ederim gerçekten.
Babamın asıl şu şeyine inanamayacaksınız. Babamın arkadaşı gazeteyi götürüyor. Kızın senin Portekiz'de ne işi var diyor.
<laughs>
Ne diyorsun sen diyor babam. Benim kızım diyor Ankara'da. Ne Ankara'sı? Kızın senin Avrupa üçüncüsü olmuş. Babam bir bakıyor ben. Ya demiş yok böyle bir şey. Hani orada diyor ne yapacağımı şaşırdım ben.
Ya inanılmaz aileye rağmen. <laughs>
Adamı da yalanlayamıyorum diyor. Resimdeki sensin diyor. Babam orada öğreniyor yani. 2008'e kadar gerçekten annemin zoruyla gittim. Ama 2008'den sonra kendi irademle gittim. 4 yılda bir olimpiyat şampiyonluğuna kadar gelmiştim aslında. Ama bilmiyorsun ki öyle bir şeyin organizasyonu büyük olduğunu işte.
Ya tabii çok hazırlanmak gerekecek. Bununla başlayan, arka arkaya gelen bir senden duyalım. Hangi madalyaları aldın?
İlk Dünya Şampiyonası 2010 yeminim var zaten onda. 2010'da Dünya Şampiyonu rekoruyla altına aldım. Hem de iki atla.
Bravo. Hem de inanılmaz.
Üçüncü hakkıma girmedim. Sonra tabii o 2012'ye kadar hep özel turnuvalar oldu. Avrupalar oldu. Onlar altın rekor. Sonra olimpiyat altın rekor.
Sonra 2012'den sonra altın rekorlar hep 2016'ya kadar vermedim. Kolum kopmasaydı gene vermezdik de işte.
Ya inanılmaz değil mi? Yani müthiş bir başarı. Benim böyle tüylerim diken diken oluyor.
İşini severek yaparsan inan başarı seninle oluyor aslında. Ben de çok zor. Hani o Konya'nın o kışında falan bir de araban yok, işte belediye araba verecek, durum belli. Böyle sobayı götür, sobayla gel o Konya'nın kışında.
İşte hiç şeyden, zorluklardan bahsetmiyoruz ama sen hiç zorlukları anlatmadan ben de sana biraz başarıları anlat dedim ama büyük zorluklarla aslında.
Ha. Çok zor. O günlerin dili olsa da konuşsa deriz. O kışın, hele hele o Konya'nın kışında.
Daha.
Stadyuma git gel git gel. Çok çaba sarf ettim.
Peki şimdi Paris'e hazırlanıyorsun.
Evet.
Ne bekliyoruz?
20. yılda sahnede sözünü aldım. İki kere altın aldığı için biz 20. yıl özel ödülü verdik. Erkeklerde Abdullah'a verdik. Kadınlarda Nazmiye'ye verdik. Çünkü Abdullah'la Nazmiye ikisi de ikişer kere paralimpik oyunlarda altın madalya kazanmışlardı.
Altın madalya aldılar.
Takım halinde de golbol takımımız iki kere üst üste altın madalya kazanmıştı. İnşallah bu sene üçüncüsünü kazanıp, evet, ben inanıyorum üçüncü gelecek.
Üçüncü sene gelecek Nazmiye, anladığım kadarıyla senin için yani çok kolay. Peki Mikail, atletizmde de senden çok umutluyuz ve sen bu spora Türkiye'nin en zor coğrafyasında başladın değil mi? Şırnak'ta. Ne zaman başladın?
Evet.
Kaç yıl oldu?
Spora küçük yaşta başladım. Ben 10 çocuklar evinin en küçüğüyüm. Küçük olduğum için aslında evdekiler benimle uğraşıyorlar, şımarttılar daha doğrusu diyeyim. Sporla hep ilgilenmemi istediler. Öncesinde tabii görme engelim yoktu. Bu aileden gelen bir şey. Yani sonradan.
Ne zamandan beri? Şimdi sen bana dedin ki %70 mi?
Yani bizde sınıflandırma diye geçiyor. T11'ler en kötü oluyor. T12'ler onlardan biraz daha kötü. T13'ler onlara göre biraz daha iyi görenler oluyor.
Ne kadar görüyorsun?
Tabii bu değişiyor. Bizimki benim de tavuk karası var. Akşamleyin oluyor. Yüz sima seçemiyorum.
Seçemiyorsun.
Yazıda ya büyük punto ile okuyorum ya da çok yaklaşmak zorunda kalıyorum.
Kalıyorsun.
Dediğim gibi aileden gelen bir şey. Bende olduğunu bilmiyordum. Ben normal olarak spor yapıyordum. Hayatıma devam ediyordum. Sporu yapıyordum zaten, futbol olarak başlamıştım ama sonrasında atletizme kaymıştım. Tabii bizim orada atletizm yapmak gerçekten çok zor. Çünkü imkan olarak hem tesis yok hem şey yok. Biz çölde ya da bulduğumuz bir yerlerde antrenman yapabiliyorduk. Bizim orada düz yol bulmak bile çok zor. Ben Şırnak'ın ilinde değil ilçesinde kalıyorum.
En çetin coğrafyadan bahsediyoruz tabii senin için.
Evet, biz 6 arkadaş takım şeklinde bir eldivenle antrenman yaptığımızı biliyoruz. Her set değişi o eldiveni takıyordu. O süreçte normal ben atletizmle ilgileniyordum. Türkiye şampiyonalarına katılmıştım. Orada da derecelerim vardı. Ben normal olarak da milli sporcu adayıydım. Milli takıma hatta 3 kere seçildim. 3 kere seçilmeme rağmen milli takıma gelememiştim. Cross'um iyiydi. Çünkü biz dağda bayırda koştuğumuz için o zaman pist değil de cross'umuz iyi oluyordu. Yolumuz daha iyi oluyordu.
Tabii.
Dediğim gibi biz bir ayakkabıyı 6 kişi beraber giydiğimiz de oldu. Baş mimar hocamız çünkü kendinin cebinden bize ayakkabı alıyordu. Biz bir sezonun içinde bir ayakkabıyla idare ediyorduk. Belki öyle olması bizim için daha iyi oldu. Çünkü zor şartlarda çalışmak, en dipten gelmek daha iyi diye şey yapıyor.
Bence de daha mücadeleci olunca sanki başarı oralarda çok gizli.
Evet, biz o zaman kendi yaşımızdan büyük olan, hatta 4 yaş büyük olan abilerimle diyeyim yarışıyorduk. Ve o zaman ben orada bile Türkiye dörtüncülüğü almıştım. 800 metre ve 1500 metrede.
Bravo.
Bir kişiyle milli takımı kaçırmıştım ama o yıl bazında en iyi derecelere bakıldığı zaman ben derecemi daha iyi geliştirmiştim. O zaman bana milli takıma seçildiğini söylediler.
Hangi yıl?
2020 civarıydı.
Yani sen 2020'de milli takıma geldin. Ondan sonra biraz hayatın değişmeye mi başladı?
Değişmedi, milli takıma seçildim ama sonrasında götürmeyeceklerini söylediler.
Hı.
Ondan sonra Mersin'de Türkiye Şampiyonası vardı.
Hı.
Benim hayalim oydu, milli takıma girmek, ülkemi en iyi şekilde temsil etmek. O zaman en iyi dereceyi de koştum. Normallerde 1500 metrede, 800 metrede de koştum. 800 metrede 1.56 koştum. 1500 metrede 4.01'lik dereceyle o zaman en iyimi koşmuştum. Yalnız şöyle bir sorun oldu. Pandemi nedeniyle yarışlar iptal edildi. Gidememiştim. Milli takıma seçilemediğim için bu biraz beni kötü etkiledi.
Evet, maalesef.
Antrenmanları bıraktım. İşe gitmek zorunda kaldım. Mevsimcilik işliğe gidiyordum. Biz mevsimcilik, evet, yazları biz işe gidiyorduk.
Mevsimlik işçi olarak çalışıyordun bu arada.
Zaten normal olarak da okula gidip spor yapmaya çalışıyorduk. Sosyal medyada hocamın bana fotoğraflar attığını gördüm. Benim geçtiğim rakiplerimin milli takıma girdiğini gördüm. Ben o zaman o gün işten sonra akşamını antrenman yapmaya başladım. Ben hocamı aradım. Tekrardan geri döneceğimi, tekrardan geri başlayacağımı söyledim. Bir atletizmci bilir antrenmanı bırakıp tekrar ya da bütün branşlarda bir branşı bırakıp tekrar devam etmek çok zordur. Takım arkadaşı vardı, hoca esprisini yapıyordu. Gel de sana biraz tur bindirsin de aklın başına gelsin niye gittin diye.
Ya.
Gerçekten gittiğim zaman ondan 3 tur yemiştim. Kış sezonu vardı, oraya katıldım. Orada 1500 metrede çok iyi hazırlamıştım. Birinciydim. Son 100 metrede yarışı vermek hiç huyum değildir. 100 metrede yarışı verdim. İkinci oldum. Normalde her zaman Türkiye'de olduğu zaman ilk iki kişi alırlar. Hatta istatistik olarak bazen 3 kişi de alırlar. O zaman dediğim gibi ne oldu bilmiyorum. O sene birinciyi aldılar. İkinciyi almadılar. Bu sefer de milli takıma girmedim. Bir ara İstanbul'da yapılan Türkiye Şampiyonası'na katıldık. Hocamla beraber oturuyorduk. Arkadaşlar koşuyordu. Dereceler vardı. Her defasında hocaya diyorum hocam kaç koştu? Şunu koştu dedi. İkinci sefer kaç koştu, şunu koştu. En son bana baktı, görmüyor musun dedi. O, vallahi hocam görmüyorum dedi. Nasıl görmüyorsun dedi. Vallahi hocam ben orayı görmüyorum. Zaten benim hocam eskiden paralimpik sporcularla çalıştığı için görme engellileri de biliyordu. Kronometresini uzaklattı şöyle. Göremiyor musun dedi. Vallahi hocam göremiyorum dedi. Nasıl dedi? Göremiyorum dedi. Biz bir memlekete gidince biz senin gözüne baktıralım dedi. Bizim evdekilerin sonunda biliyor dedi. Zaten senin annen falan görme şey yok mu? Var dedim abimde falan ve bir bende yok dedim. Hoca dedi ki bunu biz görmelerde koşabilirsin. Böyle böyle bir branş var. Reddettim. Yok dedim hocam istemiyorum dedim. Ben öyle bir şey koşmak istemiyorum.
Yani aslında bir şok yaşıyorsun. Aslında yani normal gördüğünü zannederken görmediğini Anlıyorsun.
Hı hı.
Fakat bu sana aynı zamanda bir kapı da açıyor. Her ne kadar ilk başta istemesen de.
Evet, başta istemedim zaten. Bir ay hoca gel dedi, yok diyorum. Eve geliyor, anneme söylüyor, yine şey yapmaya çalışıyor, yok diyorum. En son şey dedi, ya oğlum orası da olimpiyat, burası da olimpiyat, orası da spor, burası da spor. En azından yapıyorsan bari burada yap. Dedim tamam hocam hadi bir deneyelim, şey yapalım falan diye.
Ve böylece paralimpik alanda giriş yaptın.
Bir giriş yaptım. Türkiye Şampiyonası'yla giriş yaptım. Türkiye Şampiyonası'yla Mersin'de yapıldı. Araştırmalar yapmaya başladım gerçekten. Rakiplerime bakmaya çalıştım falan filan. Dedim ben burada derece yaparım aslında güzel bir çalışma falan şey yaparsam. Tabii bu şeyde olmaz, Şırnak'ta olmaz, sahamız yok, imkanımız yoktu. Pistte koşacağız. Pistte koştuğumuz zaman bizim ayakkabılar farklı, çivili oluyor. Çiviliye alışmak lazım. Orada tempo yapman lazım. Oraya bir adapte olman lazım. Adapte olmam için de hocam beni Şırnak'tan İstanbul'a kendi imkanlarımla gönderdi.
Federasyondan destek gelmiyor mu?
Daha milli takıma girmemiştim.
Niye kendi imkanları? Girmemiştin o yüzden.
Milli takıma ilk Mersin.
Ne kadar zor bir iş bu. Yani ben böyle bir durumda federasyondan, ne bileyim devletten hani destek bekliyorum. Hani Mikail'i dinleyince ay, kendi imkanlarıyla yani mevsimlik işçi olarak çalışıyorum diyor.
Burada en önemlisi yerel yönetimler.
Aynen,
Yani
Evet.
aynen, aynen.
belediyeler futbola ayıracakları vakti amatör branşlara ve paralimpik branşlara ayırırlarsa bu işin en önemli çözüm yollarından biri.
Evet. Murat, yüksek sesle konuşmak lazım. Yani gerçekten her yerde evet.
Ben her yerde, her platformda onu söylüyorum.
Bunu.
Belediyeler, kulüpler, altyapıyı ülke genelini bütün her tarafa yaymamız lazım ki bu işi,
Evet.
Evet.
yoksa sadece federasyondan beklediğiniz zaman bir federasyonun <clears throat>
Evet. Ben şimdi federasyon başkanlarını buldum. Hem shell şapkası hem şey yükleniyorum.
Yani spora ilgiyi
bütün federasyonların ve Paralimpik Komitenin tek derdi paralimpik kota almış hem olimpiyat hem de paralimpik oyuncular için, sporcular için bunlara sahip çıkıp bunları en iyi şekilde hazırlamak, kamp yaptırmak.
Ya.
Ama onu yaparken de Şırnak'ta acaba kaç tane taraması var? O başka bir hikaye.
Yani inanılmaz bir hikaye ama ve müthiş bir hikaye.
O başka bir hikaye. Evet.
Tarama yapılsa şu anda ne başarılar, gizli başarılar var.
Ve bunun altyapının güçlendirilmesi lazım.
Evet.
yani aslında Türkiye son 20 senede falan spor anlamında acayip bir atılım yapmış. Biz işte bu ilk stop şeyine geldi, dedim ki işte yok okulları gezmek lazım, şudur budur falan. Ama aslında 6 milyon çocuğu devlet taramış ve bir iPad'e bastığında işte bilmem 30 tane kritere göre Türkiye'deki 6 milyon çocuğun şeyini görebiliyorsun. Ve bunu en iyi kullanan federasyon hangisi tahmin edin?
Hangisi?
Voleybol.
Voleybol. İşte
Voleybol, hadi.
O yüzden voleybolda başarılı olmuş.
ilk başarı da oradan geldi. Evet.
Bize o zaman biz konuştuğumuzda bizim Gençlik Spor Müdürlüğü'ndeki arkadaşlar Emre Bey dediler, siz yani nasıl haberiniz yok mu
Evet. Doğru.
Yani bütün tarama ve altyapı yani.
bunlardan? Herkes de çok evet.
Bütün mevzu bu yani. Onun için
Peki. Hemen kısaca nereye geldik Mikail?
Şimdi sen neyi hedefliyorsun?
Türkiye Şampiyonası'nda koştuktan sonra hedefimde olimpiyat vardı. Avrupa Dünya Şampiyonası gibi bir şey yoktu. Hep olimpiyat vardı. Ondan sonra İtalya'da yarış koştuk. Normal Grand Prix Dünya Şampiyonası için önemli olan bir yarış. Çünkü orada derece bazıyla gidiyorlardı. İtalya'da 1500 metrede birinci gün birinci oldum. 5000'de de 2 olmuştum. Ayrıyeten Türkiye rekorunu kırmıştım. Hedefim Paris Olimpiyatlarında madalya alıp ülkemi en iyi şekilde temsil etmek.
Harika, bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten şimdi böyle bir özel sektör desteği de gelince biraz sporcuların aslında ne kadar imkansızlıklarla buraya geldiğini görüp insan üzülüyor. Fakat böyle destekler alınca da onların en azından malzeme eksikliğini konuşmayacaklarını düşünmeye başladım. Öyle mi olacak Sayın Başkan?
Yani Shell çok yeni başladığımız bu yolculukta çorbada bir katkılara emekli olacak. Zaten paralimpik kota almış oyunculara devlet bir destek sağlıyor ama yeterli değil.
Ama yeterli değil tabii.
Bunun komite tarafından bizim de arkadaşlarımıza destek olsun diye bulduğumuz sponsorlarla bunları destekliyoruz.
Yani çok antrenman.
Kendi federasyonları da destekliyor.
Harika.
El birliğiyle hep beraber başarıyı yakalayacağımıza inanıyoruz.
Özellikle bir yurt dışına turnuvaya gitmek falan, yani gerçekten şu anki şeyde çok büyük yatırımlar, tabii ki yani çok gerçekten bir şekilde bunların ucundan tutmak, aslında bu ülkeyi temsil edecek insanlara destek olmak, bir de yeni gençlere de örnek olmalarını sağlamak, bu hem ülkenin tanıtım açısından çok önemli.
Değil mi? Maliyeti çok yüksek şeyler bunlar. Evet.
Dolayısıyla herkes ne kadar katkı yapabilirse o kadar iyi bu alanda, sporun her alanında. Biz onu her zaman desteklemeye çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah öyle devam eder. Size de başarılar.
Harika.
Teşekkür ederim size.
Gerçekten başarılar. Bir kere siz ilham veriyorsunuz genç sporculara. Onlar için bir yol açılıyor.
Aynen.
Engel ama hiçbir engel yok işte.
Kesinlikle.
Değil mi? Engelsiz spor yapıldığını ve başarılı olduğunu gösteriyorsunuz. Özel sektörün gelip sponsor desteği vermesi de yeni kapıların açılmasına.
Aynen.
Umarım bu yayını evet, bu yayını izleyen başka şirketlere de umarım örnek olur.
Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Ne kadar çok destek gelirse Türkiye çok daha güzel başarılara imza atar herhalde. Shell'in katkılarıyla hazırladığım Şelale Kadak ile 15 dakikanın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hazır gelmişken kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.